Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buradaki kocaman yağmuru izleyeceğiz. Şimdi şöyle bir bakalım. Bir bakıyoruz. Aa, eskiden daha şiddetli yağıyordu. Neyse biraz izleyelim şöyle. Yağmur yağıyor. Hala yağıyor. Hala dinmemiş. Acaba niye yağıyor? Arkadaki sesleri umursamayın. Zaten yağmur yağıp duruyor. Dışarıya yarım saat çıkamadık. Ben bu videoyu çekmeden önce oho buralar seldi. Sular taşıyordu şuradaki yerden. Bayağı taşıyordu. Neyse arkadaşlar. Bence sıkılırsınız diye ben videoyu kapatayım. Görüşürüz. Durun bir dakika olsun öyle gidelim. Şöyle bir arabalar var. Şuradan zar diye bir araba geçiyor. Şöyle parlaklığı arttırayım. Allah, kafam yamuldu. Şöyle indirirsek daha iyi olur. Daha iyi odaklarız.
Gördüğünüz gibi.
Neyse arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Görüşürüz. Zartlak gibi yağıyor yağmura. Arkadaşlar şu demin çok yağıyor dediğim şey işte bu. He, bye. Bye bye.
Ehe.
Videoyu kapatamıyorum. Ehve.
Ehu ehu.
Ehve.
Ben de çektim video ama atmayacağım.
Hadi bakın.
Sus.
O da bu videoları.